Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle aile bizi gıcık eden hareketlerimizi gösteriyoruz. Part 1. Lan vursana adamı, vursana. Oğlum çekilsen ne olur ya, yerleri saçını tarayacağım da. Oha anne. Yuh yani. Yani oha. Yerleri tarakla neden yapıyoruz yani? Bu ne alaka? He? Ne alaka? Bak oğlum sen işini mi biliyorsun lan he? Bak baban uyanacak şimdi. Ne oluyor hanım ya, sabahın köründe ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Baba ya, annem galiba delirmiş. Yerleri tarakla ne yapacağını söylüyor bana. Yerleri yani yerleri şey yapılır mı, süpürülür mü ya? Yerler saçını taramak içindir. Aynen aynen anne aynen. Vallahi aynen. Oğlum ben de bir şey oldu sandım. Vallahi oğlum mu yapıştırırım sana. Anlıyor musun lan? Hatta yapıştırayım. Şak. Aa! Ah. Baba vallahi özür dilerim. Gel anne süpür. Süpür vallahi süpür. İkinci part gelmesini istiyorsanız abone olun. Bay bay.